Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Happy Agro'dan firma kurucusu Sayın Nusret Durmuş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Nusret Durmuş kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Ondan sonrası da tabii ki Happy Agro diyeceğiz. Buyurun.
Tabii ki. Biz Antalya merkezli bir tane firmayız. iki bin sekiz yılından bu yana aktif olarak faaliyet göstermekteyiz. Türkiye Cumhuriyetleri ve İran ve Rusya'da aktif olarak tarımla ilgili sera, hayvancılık ve ilaç olarak faaliyet göstermekteyiz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde ise şimdi şu anda aktif olarak herhangi bir pozisyonumuz yok. Sadece ofis olarak Türkiye'deki ürünleri ihraç ediyoruz.
Evet. Bunlar da yine çok çok önemli. Öyleyse Türkiye'de organik tarım kısmıyla daha fazla ilgilenmektesiniz. Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki organ günümüz dünyasında artık sentetik ve kimyasaldan insanların sağlığının ve biyolojik olarak yapısının değiştiğini, bunların etkisinin daha ileriki zamanlarda daha bize zararlar vereceğinden dolayı şu anda bizim organik ilaç olarak organik ürünler yetiştirmek için mücadele veriyoruz. Çünkü ilaçlar organik olmadığı takdirde insektisit, fungusit ve pestisitler veya izelementler yiyeceğimiz gıdalarında sentetik ve kimyasalla bileşiminden dolayı hayatımızın etkisini, kanser oranlarını, yapısal değişikliklerini, fiziksel değişikliklerin hepsini hayatımız içerisinde zaten bunları görüyoruz biz. Ama organik olarak hayatın gıda olarak dönüşebilmesi için önümüzde bayağı kat etmemiz gereken yol olduğunu düşünüyoruz. Dünya genelinde ise şu anda Avrupa ve Amerika'da bununla ilgili çok büyük adımlar atıldı. Türkiye şimdi şu anda on iki ile otuz yedi bandında görüküyor organik olarak. Ama altmış küsürler oranında da sentetik olarak hala gıdalarımızda mevcut.
Evet, çok doğru. Peki, e, Happy Agro olarak daha önce vermiş olduğunuz hizmetlerden ve çalışmış olduğunuz e, yurt dışındaki bağlantılarınızdan, hizmet verdiğiniz bağlantılarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki biz daha önce hem Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Özbekistan'da ve Azerbaycan'ın Nahçıvan özerk bölgesinde tarımla ilgili sera olarak faaliyet gösterdik. Bunlarda da şimdi şu anda mevcut çalışan yerlerimiz de var, bitirmiş olduğumuz. Ee, Kazakistan'da özellikle hem hayvancılık hem de tarımla ilgili yüz hektara yakın bir alanı bitirdik iki bin on bir yılında.
Orada şimdi şu anda faaliyet olarak yüzde seksen dokuz oranında organik ürün yetişiyor. Hayvancılık oranında da yine keza öyle. on bin başa yakın büyükbaş ve yüz yirmi bin başa yakında koyun ve keçi olmak üzere şimdi şu anda aktif olarak faaliyet gösteriliyor. Altyapısını da biz hazırladık. Projesini, business planını ve yapım işleri de dahil olmak kaydıyla. yüz elli milyon dolarlık bir projeydi.
Evet. Projenin detaylarından biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki yapmış olduğumuz mu yoksa yapacak olanlarımızın mı?
Daha önce yapmış olduğunuz projeleriniz ve bugüne geldiğimizde.
Tabii ki. Daha önce biz Azerbaycan'ın Nahçıvan Özerk Bölgesi'nde bir tane sera yaptık. Şu anda beş hektarlık olarak faaliyet gösteriyor. Oranın nüfus oranına göre hitap ettik. Daha sonra yine Azerbaycan'ın Şeki bölgesinde on hektarlık kadar bir tane sera bölgemiz var. Şu anda o da faaliyet gösteriyor. Ee, Kazakistan'da büyük bir projeydi o. Nazarbayev'in de katkısıyla devlet projesiydi. Türkiye'de biz bunun altyapısını teknik olarak hepsini hazırladık. iki iki buçuk yıla yakın bu sürdü. Çin yüzde doksanını finanse etti. yüzde onunu Kazakistan devleti finanse etti bununla ilgili. Şu anda orada yüz hektara yakın kapalı tarım dediğimiz yani sera olarak mevcut. Burada ise domates, biber, patlıcan vesaire yirmi küsüre yakın kalem olarak üretiliyor. Şu anda da mevcut faaliyetini devam ediyor. Ama biz işin alt kapısı yani kısım olarak tamamladık. Şu anda ise aktif olarak kendileri devam etmekteler. Kendi yetişmiş elemanlarıyla yapıyorlar. Ondan sonra Rusya'da uçak krizinden önce biz işe başladık. Tambov vilayetinin Miçuris şehrinde bin hektar kadar orada bize arazi tahsis edildi. Hayvancılıkla ilgili biz orada projemizi başlatacaktık. İçinde keza yine tarım var. Rusya yıllık bazda yüz elli milyonluk nüfusuna istinaden altı buçuk milyar dolara yakın tarım ürünleri yaş sebze meyve olarak dışarıdan ihraç ediyor ve pardon ithal ediyor.
Bir saniye.
İthal edilen ürünlerde ise uçak krizinden önce Türkiye Cumhuriyeti'nde bir milyar yedi yüz elli milyonla iki buçuk milyar dolara yakın biz bunlara ürün satıyorduk.
Hmm.
Onlar da kendi ürünlerini yetiştirebilme potansiyelini geliştirmek için mevcut enerjinin ekonomik değerlerini kullanmak vasıtasıyla sera bizden istediler ve hayvancılık istediler. Ama uçak krizinden sonra ister istemez malum dünyadaki krizlerde de biz de etkilendik. Şu anda Rusya'daki projemiz aktif değil. Durdurmak zorunda kaldık. Şu anda görüşmelerden sonra yirmi merkezde on bin anne kapasiteli damızlık süt sığırcı işletmeciliği bizden istiyorlar. Mevcut altyapı fizibilitemiz bitti. on yıl içerisinde de iki yüz bin anne hesaplandı şimdi şu andaki kriterlere göre. Ee, her dört işletmenin ortalama bölgesine kırk bin adet ürün kapasiteli embriyo üretim merkezi de kuracağız oraya biz.
Hı hı.
Yani kendi ürünlerimizi bir de embriyomuzda yetiştirip suni döllenme yapabilmemiz için.
Ee, yeni yani taşıyıcı anne olarak da görev alacak olanlar da mevcut olmak üzere şimdi şu anda iki yüz bin anne hesaplanıyor. Ve bir de Rusya'da e, yem fiyatları bizim Türkiye koşullarına göre hem daha ekonomik hem de daha uygun.
Evet.
Enerji de ucuz olduğu için şu anda Rusya'da etin kilogramı üç dolarla beş dolar arası değişkenlik gösteriyor. Türkiye'de ortalama on dolardan aşağı hemen hemen et yemiyoruz yani.
Doğru.
Evet.
Çok doğru.
Mevcut olarak bunun haricinde İran'da şu anda bizim start verdiğimiz ve business planını bitirdiğimiz, İran devletinden de lisansını aldığımız beş yüz dokuz hektarlık alanda yüz hektarı sera olmak üzere iki yüz yirmi hektarı meyve bahçeleri, kiraz, ceviz, badem, üzüm ve suşenglin diye bizim bir tane kendi bitkimiz var. Hızlı büyüyen ağaç dediğimiz. altı yılda bir metreküp ağaç üretiyor.
Çok ciddi bir gelişme gösteriyor.
Evet, altı yıl, altı yılda bir metreküp kereste üretiyor.
altı yılda
Ve artı bununla ilgili bu ağacı ektiğimiz bölgelerde yağmur oranını ikinci yıldan sonra yüzde sekiz ile otuz arası daha çok bölgesine yağmur çekiyor, arttırıyor.
arttırıyor. Evet.
Ve bir de ikinci yıldan itibaren veya birinci yani sekizinci aydan itibaren ise karbon değerlerini daha çok hızlı temizliyor. Çünkü hızlı büyüyen bir ağaç olduğu için fotosentezi ve karbondioksit oksijen sirkülasyonunu daha hızlı yapıyor diğer ağaçlara nazaran.
Hmm. O zaman organik tarımın yapılabilmesi de çok uygun bir alan sağlıyor.
Tabii ki şimdi şu anda biz de şunu hepsini komplike olarak, statü olarak değiştiriyoruz. Çünkü neden diyecek olursanız bizim kuracağımız sera alanlarına veya da hayvancılık yapacağımız bölgelere karbondioksit lazım, oksijen lazım.
Hı hı.
Bunu da biz hem oranın çevresini değiştirerek bize ihtiyaç lazım olan oksijeni temin etmek, mevcut karbondioksit daha erken absorbe edebilmek için bu ağacı yetiştirmek istiyoruz yani.
Çok güzel bir yöntem. Ee, Türkiye'de belki de ilk kez e, kullanılan bir yöntem bu, doğru mu?
Tabii ki Türkiye'de şimdi şu anda herhangi kullanılma şansını daha biz görmedik. Çünkü aktif olarak başlayacak bir nokta bulamadık. Devlet yetkililerimizden biz çok zaman meclise de gittik. Antalya Belediyesi'nin ben iki yüz dokuz tane köyünde çalışma yaptım bununla ilgili. Ee, Antalya'dan önce meclis başkanlığı vardı. Yani il genel meclisleri vardı. Şu anda oldu bütün şehir yasasıyla beraber belediye devroldu bunların hepsi.
Hı hı.
Ee, meclis başkanlığı varken daha önceki il genel meclisinde iki yüz dokuz tane köye yakın çalışma yaptık. Bunlarla ilgili altyapımızı hazırladık. Ama devletten bu mera yasası ve bütün şehir yasasının çıkmasından sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde biz derdimizi kimseye anlatamadık daha doğrusu.
Şu an belediyeler öyleyse bu tür bir çalışmaya herhangi bir e, destek veremiyorlar.
Veremiyor. Aslında verme imkanları var. Türkiye Cumhuriyeti'nin atıl duran e, yüz binlerce hektarlık mera sahaları var. Ve biz şimdi şu anda on dolardan aşağı bir et yemiyoruz. Ve etimizin yüzde şu anda altmışına yakınını ithal ediyoruz.
Yani Sırbistan'dan, Polonya'dan, Rusya'dan şimdi şu anda biz et alıyoruz. Yani canlı hayvanı geçti, şu anda biz bir de biz de karkas et almaya başladık. Oysa ki Türkiye Cumhuriyeti kendi kendine yetebilen yedi devletten bir tanesidir. Biz bunu ilkokulda yerli mal haftası yaptığımız takdirde yani bilmeyen de yoktur gibi diye düşünüyorum.
Ve çok ciddi tehlikelerle de karşı karşıyayız kırmızı et tüketebilme konusunda. Malumunuz gündemimize oturan bir e, şarbon hastalığı problemi var.
Şarbon hastalığı. Şimdi bizim her ithal ettiğimiz bir kilogram etin Türkiye Cumhuriyeti'ne klasik olarak beş dolar gibi bir maliyeti gözüküyor. Bunun lojistiğiydi, getirmesiyle beraber yedi dolar gibi bir kapsam oluşuyor. Şimdi şu anda Türkiye Cumhuriyeti bu yedi doları aldığımız etin Türkiye Cumhuriyeti'nden cari açık vermek zorundayız. Oysa ki biz kendi çiftçimize bu eti rahatlıkla üç dolara üretebilme imkanı ve olanaklarımız var. Ve Türkiye Cumhuriyeti jeolojik olarak da buna da müsait.
Çok.
Ama bize sistematik dediğimiz yani akıllı ve sürdürülebilir tarım politikasına geçmek zorundayız. Ve Türkiye'de oksijen ve karbondioksit dengesinin en güzel olduğu jeolojik olarak dünyadaki en ideal yer.
Peki bu Türkiye'nin yedi bölgesinde biraz önce bahsetmiş olduğunuz ağaç dikimi ve verim sağlanabilir mi, yapılabilir mi?
Tabii ki neden olmasın? Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda yedi bölgesinde de olur. Hatta Kars'ta da olur, İstanbul'da da olur. Şimdi şu anda İstanbul'un en büyük sorunlarından bir tanesi şu anda karbondioksitin yani egzoz emisyon dediğimiz solüsyonun temizleme olasılığı.
Doğru.
Şu anda insanların hepsi belki şu anda farkında değil ama yaş kırktan sonra hücrelerimiz bizim geriye dönmeye başladığı takdirde insanlarımızın şu anda yüzde otuzu botoksla yaşama zoruna geçti.
Çok doğru. Çok doğru.
Oysa ki oksijen kıtlığından mevcut şehir temposunun ve oksijen egzoz emisyon gazını bize vermiş olduğunu biz bunu botoksla absürte etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani yirmi yedi yaşında insanlar botoks yapmaya gidiyor.
Tabii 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 çok doğru, çok doğru. Peki e, bu projelerinizle ilgilenebilecek bir devlet kurumu yok mu? Sesinizi duyurabileceğiniz. Çünkü bir anlamda siz ihracata da katkıda bulunmak için e, bu firmada hareket ediyorsunuz ve ihracat hedefimizi iki bin yirmi üçte yakalayabileceğimiz ihracat hedefimizin belki de büyük bir açığını kapatabilirsiniz.
Tabii, tabii ki. Şimdi şu anda bizim önermek istediğimiz şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde sürdürülebilir, akıllı tarım dediğimiz bir sisteme devletimiz geçtiği takdirde biz sadece örnek veriyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde bir damla ve bir nokta teşkil edebiliriz. Bizim gibi bu fikirler olan binlerce de insan var.
Hı hı.
Yeter ki insanları koordine edilebilecek ve sürdürülebilir bir tane tarım politikasına yönlendirmesi olsun. Şu anda İran'da biz Bilim Sanat Üniversitesi ile beraber kuracağımız seralarda ve tarımda yapay zeka kullanmaya şimdi şu anda altyapısını kullanıyoruz.
Ve bu yapay zeka ile neye geçeceğimizi size ben izah etsem, Türkiye Cumhuriyeti'nden neden bizim Tarım Bakanlığımıza, bizim çalmadığımız kapı hemen hemen kalmadı. Yani özellikle Antalya'da belediye başkanlığından tutun, mecliste milletvekillerimize, Tarım Bakanlığımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kendi mevcut sitesinde olmak kaydıyla en az benim hiç atmadıysam elli tane mailim vardır. Ama sadece bize şöyle dönülüyor, size dönülecektir, randevu verilecektir, zaman yoktur vesaire. Oysa ki bizim demek istediğimiz şu, Türkiye Cumhuriyeti'nde herkes üç dolara beş dolara et yiyebilsin.
Veya üretim artsın.
Üretim artsın, biz ithal etmeyelim, ihraç edecek bir pozisyona geçelim.
Gelelim. Çok doğru. Ki bu noktada devletimiz aslında e, bu tür konulara çok ilgi ve alaka gösteriyor. Hatta bölgeleri dahi e, sınıflandırıyordu, numaralandırıyordu. Teşviklere açık bir şekilde hayvancılık için olsun, tarım için olsun. Bir şey diyemedim şimdi.
Şu ana kadar yapılan bütün teşvikler veyahut da kalkınma amaçlı diyelim biz. Örnek veriyorum, Urfa bölgesinde teşvik olarak yüzlerce projeye destek veriliyor diye söylendi. Madem eğer bu destekler verildiyse ve bu krediler alındıysa, bu teşvikler de buralara kullanıldıysa şayet, neden o zaman şu anda biz eti ithal etmek zorunda kalıyoruz?
Tabii. Tabii tabii. Aynı zamanda sadece et değil, e, bununla birlikte tabii getirisi olarak e, üretim az olduğu için e, süt ürünleri de çok değer kaybına uğrayarak piyasaya.
Yani biz kimseyi yargılamıyoruz kesinlikle. Mevcut şartlarda Türkiye Cumhuriyeti'nin iki yıl sonra biz sütü ve eti neredeyse eczanede alacak duruma geleceğiz.
Çok doğru.
Ve süt tozundan beslenme pozisyonuna geçer gibi, şimdi şu anda süt fabrikaları ve yoğurt fabrikaları Hollanda'dan, Hollanda bizim Konya kadar olan bir bölge, yıllık olarak seksen altı milyar dolar tarım ürünleri satıyor. Biz ise yirmi bir milyar dolar tarım ürününü yirmi bir milyar dolar ithal ediyoruz. on sekiz buçuk milyar dolar ihraç ediyoruz.
Evet. Sonuç itibariyle yurt dışında yapılacak olan yatırımlarla artık yapılacak bir şey yok. Demek ki ithalata yönelik çalışmalarda açık ara fark göstereceğiz. Peki kaç yıllık bir süreçte gelişecek bu projeler?
Şu anda bizim İran'da başlatmış olduğumuz proje iki yıl dört ay içerisinde bitmek zorunda.
Hı hı.
Bize finans desteği sağlayan finans kurumunu bize vermiş olduğu termine göre zaten business planımızı uyguluyoruz. Şu anda startımızı verdik. iki yıl dört ay içerisinde proje bitecek.
E, proje yedi yılda kendi borcunu amorti ediyor. bir yıl opsiyonlu.
Çok güzel.
beş yılda biz kendimize çalıştıracağız. beş yıl sonra ise projeyi yüzde yüz olarak İran devletine bırakmak zorundayız. Yani yap işlet devret modeli daha doğrusu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Rica ederiz.
Hizmetleriniz ve çalışmalarınızın devamiyetini, başarılarınızın devamiyetini dileriz.
Teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok çok siz sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Happy Agro'dan firma kurucusu Sayın Nusret Durmuş konuğumuz oldu. Hoşçakalın.